Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. beşinci bölümdeyiz. İtalya'ya savaş ilan edeceğiz. İtalya bunu bize yapmayacaktı. Şu şey bitene kadar arkadaşlar. Zaten biz bu arkadaşlarla aramız çok iyi. İngiltere ile de aramız çok iyi. İngiltere veya biriyle savaşta mı? Değil. Tamam. Polonya'ya bilen atıyor. Buna garanti atan kimse yok. Tamam. Merhabalar. Sakın bizle savaşa gelmeyin. Tamam. Aramız berbat zaten. Tamam. Hadi. Hem ambargo mu attın bana? Ambargo atmışsın. Aferin sana. Sen de mi attın bana ambargo? Yok. Sadece Raj'dakiler atmış. Okey. British'tekiler atmış. Tamam. Donanmam da kendi kendine şey yapıyor. seksen birim olmuş. Daha da artar o. Al senin olsun ha. Vermeyeceğim lan sana orayı da. Petrole ihtiyacım var. Ve lastik üretim yerlerine ihtiyacım var. Petrole ihtiyacım var. Malezya ajanı bizim orada ne işi var? İngiliz'in işte ufak tefek oyunları. İstediği kadar yapsın. Yapsan olacak. iki yüz elli bir fabrikam var lan. Gittiniz oğlum siz. Dünyayı fethet. Şaka yaptım. Dünyayı fethetmek gibi bir niyetim yok ama. Bakarız Tarık. Tarık yorumunu gördüm. Modern Day Türkiye oyunu demişsin. Bakacağız. Göreceğiz. Aa, nereye ne yaptık?
Befehle!
Aynen. Orduların bir gitsin bakayım ya.
Achtung!
Orduların bir geri çeksin. İtalya bizden bir çıkın. Hadi. Hadi oğlum. Hadi git başka yerde oyna hadi. Hadi.
Befehle! Angetreten! Ihre Befehle? Zuhören! Achtung!
Türkler, ne yapmışsın sen ya?
Achtung!
Şimdi. Neden bana böyle yaptın ha? Ha? Neden? Müttefikim var mı? Yapmayacaktın bunu bana. Ha. Durun arkadaşlar. Uçaklarım. Nazimatsi yok. Nasıl düşman bizden şey ya? Yakarlar lan burayı.
Ihre Befehle? Ausrücken!
Gibi.
Vorwärts, Männer! Abstand halten!
Ne stand veriyor, tamam. Her
Bereit! Angetreten!
güzel bir savaş bizi bekliyor.
Bereit! Zuhören!
Gerçekten güzel bir savaş bizi bekliyor. Vursun, ölsünler. Gel. Bunları bizim şeye katabiliyor muyum ya? Bir bakalım. Gelmek istedim. Okey. Tamam. Bir dakika. Benim uçaklarım var ama havayı alamadık. Niye? Yapabilecekleri hiçbir şey yok burada.
Aynen. Adam bu kadar uçağı nerede bulmuş amına koyayım ya?
Ausrücken!
He?
Befehle?
İşte bilmiyorum. Nereden bulmuş acaba? Böyle yapacağım. Buraları biraz arttıralım. Getirmem lazım buraya çünkü. Oy oy. Kaç dakika olmuş? yedi dakika.
Bereit zum Ausrücken!
Buradan buraya sürekli vursun bakalım.
Los, ausrücken! Suchen Deckung.
Uçağı buraya bir almam lazım buraları. Çok fazla var. Şuraya getir. Heh. Burayı almamız lazım arkadaşlar. Böyle olmaz. Hadi. Araya döndürdük. Az kaldı. Geliyor. Şuraya biraz daha uçak vereyim. Fighter var mı? Var var. Biraz olur mu? Yanlışa bastık. Harbi çocuk yapmıyor. Aa, fazla oldu. On yüzünü buraya atsak. Ben de buraya kes ver. Savaş bizim olacak arkadaşlar. Ben bu savaşı seve seve alacağım. Ya seve seve ya seve seve. Daha da havayı alamıyorsak artık yuh. Yuh be abi. Ne yapayım dayı? Komple tüm Alman şeyini buraya mı getirem yani? Olmaz ama yani o kadar da harbi. Acı.
Ne yapmışsın sen bu kadar ya? Allah Allah. Ver. Tamam şey ver, hava ver. Aldık mı? Al daha. Daha ne yapalım ya? Oha. Allah tüm lüfen vahını buraya getirelim o zaman. Getireceğim en sonunda ha. Sinirlerimi bozuyorsunuz. Ver am. Ver fighter ver, ekle lan. Ekle fighter ekle. Buraya buraya ekleyemem de buraya da ekleyemem. Buraya bir fighter, bir iki fighter eklerim ama. Nerede lan fighter'ım? Çıkar lan şunları. Ver. Ver. Ver abi. Daha da ne vereyim anlamadım yani.
Zuhören!
Dayı burada hala şey yiyor. Yapamıyoruz. Buradan yapsak. Arkadaşım daha bu havayı almak için ne göndermem lazım buraya? Dünyayı mı gönderelim? Yani anlamadım ama siz bilirsiniz gene de.
Ihre Befehle! Angetreten! Zuhören! Zuhören! Ihre Befehle? Achtung! Achtung!
Kardeşim uçak da verdik size. Daha ne yapalım? Daha ne yapayım? Uçağın hasını getirdik ya. Özellikle getirdik ha.
Ay ay. İtalyanlar öyle bir savunuyor ki mübarek. Gerçektekini yapsaydın yani bunu Kuzey Afrika'da yapsaydınız daha iyiydiniz yani siz. Dayı size söyleyeyim yani.
Bereit zum Ausrücken. Ausrücken!
Belki iteceğiz lan. Hadi lan. Hadi koçum. Uçak da var. Daha ne yapayım? Uçak da var. Dayı siz de bir vursanıza. Vurmaya çalışın bakayım. Hadi koçum. Ne stand verdi hayvanlar. Biz de force attack verdik. Çok değişik bir şey. Yani güzel gidiyor be. Ölmedik hala. Ama sonunda çözeceğiz bu işi. İtalya'yı dünya sahnesinden sileceğiz. Sen vurma.
Vorwärts, Männer!
Aa, vurma sen. Tamam. Sen vurma. Dur bakalım. Bu cepheden yararsak olay bizde. Havayı da fena domine ediyoruz gibime geldi bana ama siz bilirsiniz gene de. Ben yavaştan artık mükemmel tanklarımızı üretmeye başlayayım. Ne diyorsunuz? beş tane üretelim şimdilik. Şöyle Augsburg'dan. Ben bunu düzlükte bir vurduracağım baba. Bir de adam başına bir güzel adam koyacağım baba. Öf. Değmeyin keyfine ya. Hadi koçlarım. Hadi vurun. Vurun. Alacağız. Güzel gidecek. Hadi. Ölmek yok, yola devam. Fabrika fabrika basar şimdi. Dur şimdi. Fabrika işleri değil şu an. Ama iyiydi.
Zuhören!
Sen de vur. Vur. Vurun. Evet. Nice. Gittik. Güzel. Devam. Yok edeceğiz bunları. Hadi.
Bereit!
Yok. Of. Supply sıkıntısı. Hemen basalım. Hemen. Bas abi. En yukarıda. Şimdi supply'ları basacağız. Ondan sonra havayı aldık. Değil mi? Aldığımızı düşüneceğim ama alamıyoruz bir türlü. Sarıdan lan sarıdan gitmiyor be. Ha, başlayacağım ama ha. Lan nasıl bir ülkesiniz lan siz? Bıktık lan sizden. Burada iki bin diyor. Ver, ver lan tüm orduyu ver. Ver. Ne varsa ver anasını satayım ya. Ha, ver kes. Allah kahretsin ya. Hacı bu nedir ya? Ne çektik lan biz burada? Ver. Ver ulan ver. Her şeyi ver ya. Al.
Arkadaş psikopat mıdır nedir lan bunlar? Ben şu has tanklarım bir gelsin, ben sana o zaman göstereceğim.
Bereit zum Ausrücken. Wieder zurück!
Aha. İtiyorlar. Ya! Ya! Falan diyorum. Tora tora tora. Aha. Almanız lan biz. Tora tora ne? Daha durun. Başlangıç bu. Dayılar. Siz durun da.
Abstand halten!
Koçum benim. Vur. Allah be. Vur dayı vur. Vur.
Vorwärts, Männer!
Burayı alacağız. Bu, bu iş bizde. Uçağı havayı da alamıyoruz bir türlü zaten. Aldık galiba. Aha baka gir. Oh. Yani bu kadar şeye ben de ben alsam ben de alırım gibime geliyor.
Bereit!
Vur vur.
Wieder zurück!
Buraya vur. Buraya. Buraya. Aynen. Önemli olan burası. Burası. Buradan birazcık yesek, lüp diye yutsak tamam. Her şeyde birikiyor zaten. Aa, ülke şahlanmış ya. Hiçbir eksim yok ki benim. Uçak uçak. Güzel güzel. Aynen aynen. Buraya yığılın. Hepsini yapacağız. Of. Bir vurmaya keselim. Bir ordu bir
Los, los, los!
vurma bir. Aynen.
Los, los, los!
Bir vurma. Bir yavaştan vurma artık. Defansa çekil.
Weiter, weiter!
Leicester dön. Bayta bayta. İzlediğiniz için teşekkürler. İtalya Savaşı'nı yaracağız arkadaşlar. İtalya'yı bitireceğim. Elinde sonunda bitireceğim ama ne zaman olacağı bilmiyorum. Dediğim gibi yüz seksen bölüm yapmayı düşünüyorum. yüz seksen bölüm sonra görüşürüz. Bu bölümün sonu. Hadi Allah'a emanet.